Arkadaşlar merhaba. Ee, Network Marketing'de arkadaşlar satışla ilgili kaygılanmayın. Yani satış ben yapabilir miyim? Ben bu işi yapabilir miyim? Kaygılanmanız gereken şey bu değil. Ee, ya da işte benim e, çevrem var mı? Benim çevrem acaba yapar mı bu işi? Acaba ben bu işi yapacak insanlar bulabilir miyim? İşte acaba ben ürün kullanacak olan insanlar bulabilir miyim? Bununla kaygılanmayın. Kaygılanmanız gereken şey bu değil. Bunlar zaten olacak. Yani bakın olabilir demiyorum. Bunlar zaten olacak. Sizin kaygılanmanız gereken yegane birkaç tane konu var. Bir, ben eğitime açık bir insan mıyım? Kendinize sormanız gereken sorulardan bir tanesi bu. Ya da soruyu şöyle sorabiliriz. Ben eğer yeterli eğitimi alırsam ve benim yanımda da iyi bir rehber olursa ben bu işi yapabilir miyim? Sormanız gereken soru bu. Kaygılanmanız gereken şey işte müşteri bulurum vesaire değil. Doğru soruları sorun kendinize. Network marketing işini birçok insan e, eğer şansım yaver giderse ben de bu işte başarılı olurum diye düşünür. Bunu düşünen insanların çoğu bir ticaret inşa etme kültüründen yoksun insanlardır. Benim gibi. Ee, özellikle benim gibi maaşlı çalışan biriyseniz eğer, e, kendi kendi ticaretini inşa etmek konusunda o self discipline dediğimiz konuda biraz e, büyük ihtimalle zaaflarınız var ve e, bir ticareti inşa ederken, yani ticaret e, ticarette başarılı olan insanların e, şanslarının yaver gittiğini düşünürsünüz. Yani ben de öyle ben de öyle düşünüyorum. Ama bu kafayı değiştirmek lazım. Yani network marketing e, şeyde işinizde de sizin başarınızı belirleyecek olan şey e, şans falan değil. Şans faktörü var mı işin içinde arkadaşlar? Var. Tabii ki var. E, ancak bu iş şansla inşa olmuyor. Yani planlarınızı yaparken, hedeflerinizi belirlerken, kendinize bir plan çıkartırken e, sıfır şans faktörüyle e, e, plan yapmalısınız. Yani e, ve sırtınızı dayayabileceğiniz yegane en güçlü yer sayılardır. Mesela şöyle bir soru sorayım. doksan gün boyunca, yani üç ay boyunca, doksan gün boyunca her gün bir kişiye bir kişiye sunum videolarınızı e, bugüne kadar hiç izlettiniz mi? Eğer network marketingin içindeyseniz ya da dışındaysanız veya düşünüyorsanız da eğer bunu, bunu yapabilir misiniz? Bunu yapmak zorundasınız daha doğrusu. Dikkat ederseniz bir müşteri bulabilir misiniz diye sormuyorum. Şey yaparken, yani soruyu sorarken bir müşteri bulabilir misiniz? Kaç kişiyle el sıkışabilirsiniz diye sormuyorum. Onu ben bilemem. Aslına bakarsanız onu siz de bilemezsiniz.
Ancak yani bizim kontrolümüz dışındaki şeyleri tabii ki biz bilemiyoruz. E, bunlar kontrolümüzün dışında olan şeyler ama bizim kontrolümüzde olan şey e, arkadaşlar e, sayılar. Sayıları biz kontrol edebiliriz. Kaç kişiyle görüşme yapacağımızı, kaç kişiye merhaba diyeceğimizi, kaç kişiyle sohbet edeceğimizi, kaliteli bir sohbet edeceğimizi, kaç kişiye sorular soracağımızı, kaç kişiye sunum videomuzu seyrettirebileceğimizi biz kontrol edebiliriz. Ee, yıllarca şeyi sorardım. Yani on beş yıl boyunca sıfır çektim bu e, sektörde, network marketing sektöründe. bin dokuz yüz doksan yediden iki bin on iki senesine kadar ve hep şunu sorardım kendi kendime. Ya abi nasıl yapıyorlar ya? Ya başaranlar nasıl başarıyor ya? Yani benim için anlamak mümkün olmadı on beş sene boyunca. An, anlayışı, zekası o kadar e, şey yani e, ya da becerileri o kadar artık kıt bir insanmışım mı diyeyim, yoksa hani klasik bir tabir olacak ama hani elimizden tutan olmadı falan şeklinde mi desem? Evet, yani o da o da çok doğru, o çok daha doğru. Ee, doğru bir rehber olmuş olsa arkadaşlar, sonuçta Yavuz istekli. Ee, bu sektördeki, network sektöründeki en değerli insan tipidir. İstekli olan insan, isteğinin şiddeti yüksek. Benim de isteğimin şiddeti on beş sene boyunca hep yüksekti. Asla ve asla hiçbir zaman, şöyle güneş geliyor ha. Asla ve asla mesela hiçbir zaman e, temelde esasda bırakmadım. Yani ara verdiğim zamanlar oldu ya da bıraktığım zamanlar oldu. Sinir olduğum zamanlar oldu. Bana ne, yapmayacağım ben bu işi, bu iş demek ki bana göre değilmiş dediğim, umutsuzluğa kapıldığım zamanlar oldu. Ama günün sonunda hiçbir zaman bırakmadım. Hiçbir zaman temelde bakarsanız pes etmedim. Yani olmadı da ama bırakmadım da. Bu iş böyledir çoğunuz için. Yani olmuyor. Yani olmuyor Yavuz Bey ama bırakamıyorum da. Ya da ben bıraksam o beni bırakmıyor. Ee, dediğimiz bir iştir bu. Ee, arkadaşlar eğer ki e, iyi bir inşa düşünüyorsanız eğer, e, kaliteli bir inşa düşünüyorsanız eğer, doksan günlük bir ödev vereyim size. doksan günde her gün bir kişiyle her gün bir kişiyle görüşme yapın. Bu bir kişiye sunum videolarınızı hepsini e, yani doksan kişi yapar. doksan kişiye sunum videonuzu doksanı da izlemeyebilir. Ama oturup görüşme, kaliteli görüşme yapmanızda fayda var. Vizyon görüşmesi yapmanızda fayda var. Ee, YouTube'da bir vizyon görüşmesi örneği ben şey yaptım. E, videosu çektim ve canlı e, yaptım. Yani görüşmeden kastettiğimiz şeyin ne olduğunu anlayın diye söylüyorum ama liste dışı olarak şey yaptım. E, liste dışı olarak yükledim. E, open source olarak yapmadım. Yani herkesin görebileceği, aramalarda çıkacak şeklinde yapmadım. Özellikle yapmadım çünkü arkadaşımız onay verdi. Onun da onayını aldık çünkü. Dedik ki ya eğitim amaçlı kullanabilir miyiz bu şeyi, e, bu bu toplantıyı kaydetsek, bu yirmi dakikalık toplantıyı E, ondan sonra da eğitim amaçlı olarak hiç sorun değil benim için Yavuz Bey dedi. Sağ olsun. O da şey yaptı. E, okeyini aldık e, kendisinin. Ondan sonra o videoyu çektim. Liste dışı olarak onu şey yaptım, yayınladım. E, bu videoyu e, izleyen, izleyen, izliyorsan eğer şu anda izliyorsanız, e, eğer ki bana WhatsApp şeyim var aşağıda, e, WhatsApp numaram var. Özelden e, bana eğer mesaj gönderirseniz Yavuz Bey bahsettiğiniz ikiye bir canlı vizyon, vizyon görüşmesinin videosunun linkini bana gönderir misiniz şeklinde bir mesaj atarsanız bana şeyden, WhatsApp'tan, onu, onu ben size özelden göndereyim. Ee, şey, yani open source olarak yap, yapmayalım onu özellikle. Ee, izleyin. Yani görüşme, bir görüşme nasıl? Yani şimdi network marketing sektöründe arkadaşlar ben de yıllardır şeyi yani bilemediğim, çözemediğim konu şuydu. İnsanlar daha çok insanla konuşun diyorlar. Tamam, daha çok insanla konuşma mantığını anlıyorum. Yani ne kadar çok müşteri adayıyla konuşursanız ya da iş ortağı adayıyla konuşursanız o kadar çok kişi size evet der, işte müşteriniz olur ve veya iş ortağınız olur. Bunu anlıyorum yani mantık. Ama benim çözemediğim, yıllarca çözemediğim şey şuydu. Bu görüşmenin kalitesi nasıl belirleniyor? Yani insanlarla ben, o kişiyle ben ne konuşmalıyım ve nasıl konuşmalıyım? Arkadaşlar network marketing işinde insanlar insanlarla boş konuşuyor. Boş muhabbet yapıyor. Yani tam Türkçesi gevezelik yapıyorsunuz birçoğunuz. Ee, tam nokta atışı görüşmeler olması lazım. Görüşmenin içerisinde bazı kritik sorular olması lazım. Tabii ki o video, ha bu arada şunu da söyleyeyim, o benim şirketimle ilgili e, olan bir video. E, siz onu alırsınız, kendi şirketinize göre modifiye edersiniz. Yani içinden benim şirketimin ismini, benim şirketimin ürününü vesaire çıkartırsınız ya da benim şirketime özel içerik varsa içeriğinde e, onu şey yaparsınız, çıkartırsınız. Ondan sonra yerine kendi içeriğinizi koyarsınız, kendi şirketinizi koyarsınız, kendi slaytları, hatta hatta şey de yapayım ben, e, slaytları da paylaşayım. E, dur, ona karar veremem şu anda. E, yani slaytları da isterseniz onu da özelden gönderirim. Onu demek istiyorum. E, alırsınız, kendi şirketinizin ismini, kendi ürününüzü koyarsınız. Ama önemli olan insanlarla görüşmelerimizin kalitesi. Bu çok önemli. Bu sektörün şeyi için de çok önemli. Network sektörünün, network marketing işinin prestiji için de çok önemli. Reputasyonu için de çok önemli. Ne kadar çok kişiyle ne kadar az konuşursak, öz konuşursak e, ve doğru soruları sorabilirsek eğer o, e, o kadar daha büyük bir hizmet etmiş oluruz. Hem sektöre, hem şirketimize, hem e, insanlığa e, da, daha ne bileyim kaliteli hizmet etmiş oluruz diye düşünüyorum ben. E, ama şeyi aklınızdan çıkartmayın. Mesela bugüne kadar hiç yaptınız mı öyle? doksan günde doksan günde her gün bir görüşme yaptığınız hiç oldu mu bugüne kadar? E, yoksa bir gün ara verdim Yavuz Bey dediğiniz oldu. İşte o olmuyor. Neden olmuyor biliyor musun? Sayılar çok düşük olduğundan dolayı değil. doksan yerine seksen dokuz yapmış oluyorsun. Çok mu büyük bir fark? Hayır. Sayısal olarak değil. Ama Zihnen o düşünce seni içten içe kemiriyor. Bilinç altında e, sana şunu, şu mesajı veriyor büyük ihtimalle. Sen e, istikrarlı bir istikrarlı bir kişi değilsin. Belki de böyle bir sinyal veriyor ve olmuyor. Ancak doksan gün boyunca istisnasız her gün bir kişiyi Zoom'a karşına alıp Zoom'da ikiye bir e, senin önemli bir fikri paylaşmak istiyorum deyip oturtuyorsan ve doksan gün buna devam ediyorsan muhtemelen çok güçlü bir e, başlangıç yapacaksın. Çok güçlü bir ticaret inşa edeceksin. E, bunu tabii ki şey şartıyla, yani temel eğitim videolarınızı izlediyseniz, yani temel altyapınız iyiyse, sonuçta bir yeryüzünden itibaren, yani yeryüzü seviyesini düşün, oradan itibaren bir bina çıkacaksın ama yerin altında da temelinin olması lazım. Onlar da temel eğitim videoları. E, öyle, öyle bir eğitim almadıysan eğer, e, içi boş bir şey gibi, çuval gibi olursun. E, çuvalın dik durabilmesi için içinin dolu olması lazım. E, eğer eğitimlerini tam olarak aldığından eminsen, çık sahaya, yani şey tabii ki kendine olan inancın, şirketine olan inancın, ürününe olan inancın tamsa, ürünü kullanıyorsan, ürünün kullanıcısı isen eğer, çık sahaya doksan günde doksan kişiyle görüşme yap. Ancak bunlardan bir tanesi eksikse, mesela ürün kullanmıyorsan, ürünün düzenli bir kullanıcısı değilsen eğer, bunu yapma boşu boşuna. Ben, benden sana tavsiye. Çünkü kendi kendine olan e, özgüvenini yitirmene sebebiyet verir. Bunu yap. Biz bunu yaptık. Biz otoşipimizi yaptık. Otoşipimizi hiçbir zaman e, işte ara vermedik. Hiçbir zaman. Ve insanların karşısına hep böyle çıktık. Ürün kullanıcısı olarak çıktık. Ben hep insanlara arkadaşlar şunu söylüyorum. Yani görüşmelerde de bak diyorum arkadaşım, ben sana X bir ürünü pazarlıyor durumda olabilirdim şu anda. Başka bir sektör, başka bir pazarlama alanında yani X bir ürünü pazarlıyor olabilirdim. Kendi kullanmadığım bir ürünü pazarlıyor olabilirdim. E, vardır böyle ve gayet de normaldir belki pazarlama sektöründe, yani ürün pazarlayan dünya kadar insan var. Ancak aramızdaki fark şu. Ben sana şu an anlattığım ürün sadece benim, sadece eşimin, annemin, babamın kullandığı bir ürün değil. Evladıma kullandırdığım ve aşağı yukarı yedi senedir evladıma, dikkat edin kelimeye, evladıma kullandırdığım bir ürün anlatıyorum sana. Kullanmadığımız, test etmediğimiz, faydasını test etmediğimiz bir ürün anlatıyorum sana. Belki de eksik parçalardan bir tanesi budur. Bazı insanlar şunu düşünür, ya benim bu ürünü düzenli bir şekilde kullanmaya ihtiyacım yok ki yani. Ben bunu çıkarım anlatırım arkadaş. Sonuçta karşıdaki adam bunun faydasına inanırsa kullanacak, inanmazsa kullanmayacak Yavuz Bey. Yani o kadar önemli mi yani benim ürün kullanıp kullanmamam? Arkadaşlar önemli değil, önemli değil, çok önemli. Değil, ultra önemli bir şey. Kullanmadığınız bir şeyi insanlara anlatamazsınız. Anlatsanız da olmaz, bir türlü olmaz. Çünkü insanlar hisseder. Senin kullanmadığını veya düzenli bir şekilde kullanmadığını hisseder. Senin dürüstlüğünü sınar o sırada.
Ne kadar dürüst olduğunu test eder. E, eğer zorluk yaşıyorsanız network marketing işinizi inşa etme konusunda belki de sebeplerinden bir tanesi budur. Dönün bunlara bakın. Bunun gibi şeylere bakın. E, ama e, eğer ki altyapı, yani temel eğitim, eğitim, temel eğitimleri aldıysanız, ürün kullanıcısıysanız ve düzenli ürün kullanıcısıysanız çıkın doksan günde doksan kişiyle e, görüşmelerinizi yapın. Ve e, benim size göndereceğim o video çerçevesinde yapın görüşmelerinizi. Çok ciddi sonuçlar e, alabilirsiniz arkadaşlar. Bir, e, kanala abone olmayı unutmayın, videoyu beğenmeyi unutmayın, yorum yapmayı unutmayın. E, önemli bazı linkleri paylaştım videonun altında. O linklere de bir göz gezdirin tek tek. E, arkadaşlar görüşmek üzere. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.